İşyapar Gayrimenkul'den, Konya Selçuklu, Sille Ak Mahallesi'nde temiz havası ile özel yapım ultra lüks 6+2 villa. Birinci sınıf malzeme ve işçiliğin buluştuğu tasarım villamız Kelebekler Vadisi'ne yakın bir lokasyonda olup İsmail Kaya Caddesi ile Korcan Caddesi'ne yürüme mesafesindedir. Sauna, Türk hamamı, mentollü buhar odası, tuz odası, müştemilat, veranda, merkezi klima sistemi, kamera sistemi ve sıcak su boiler devir daim merkezi ile siz ve aileniz için özenle tasarlanıp yapılmış bir konsept villadır. Yüksek bütçeli yatırımlarınız için bizimle görüşmeden karar vermeyin. İşyapar Gayrimenkul güvencesi ile müşteri memnuniyetine önem vermekteyiz.